Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. Tevbe suresinin 14. ayeti kerimesine gelmiştik. 188. Sayfadayız ve 14. ayet-i kerimeyi evvela okuyoruz. Ardından inşallah tefsirine bakacağız. Ne diyor? Katiluhum. Evet, onlarla savaşın. Yani o müşriklerle. Yuazzibuhumullah. Allah onlara azap etsin. Bi eydikum. Sizin ellerinizle. Ve yuhzihim. Ve onları zelil etsin. Ve yansurkum. Size yardım etsin. Aleyhim. Onlara karşı. Ve yeşfi. Buradaki yansurkum hani nusret versin, yani zafer versin şeklinde de anlayacağız. Ve yeşfi ve şifa versin. Sudura kavmin müminin. Yani mümin topluluğun gönüllerine şifa versin. Tefsirinde şöyle diyor. Katilu, savaşın, eyyühel müminun, ey müminler, haulâil müşrikine, bu müşriklere karşı, fe innekum, çünkü siz, in tukatiluhum, onlarla savaşırsanız, yuazzibhumullahu bi eydikum, Allah sizin ellerinizle onlara azap eder. Ve zâlike bi katlikum iyyahum. Evet, bu da sizin onlarla savaşmanızla olur. Yani onları öldürmenizle. Ve yudilluhum bil hezimeti vel esri. Ve ne yapar Allahu Teala? Onları hezimetle, yani mağlubiyete uğratır. Vel esir, ve onları esir almanıza ne yapar? Bu savaşı bir vesile kılar. Ve yansurkum aleyhim, ve onlara karşı size yardım eder. Bi cealil galebeti lekum, size galibiyet vererek. Ve yubri'u da'e suduri kavmin müminin, ve müminlerin, yani mümin kavmin, mümin topluluğun gönüllerindeki da, bakın da ne? Hastalık. O da hastalığı da ne yapar? Yubri'u, iyileştirir. Hangi müminleri? Lem yeşhedul kıtale, savaşa katılmayan müminlerin gönüllerini ferahlatır. Bima hasale li aduvihim, yani düşmanlarından hasıl olan, yani düşmanlarının kendilerine verdiği işte minel katli, yani öldürme, vel esri, esir alma, vel hezimet ve yenilgi, ve nasril müminine aleyhim, ve müminlere karşı işte yer yer hani galibiyetleri nedeniyle göğüslerinde biriken işte o hastalıklara ne yapar? Bu şekilde Allahu Teala şifa verir.
Ve yudhib, giderir. Yani savaşın ki gidersin yani. Ve yudhib gayza kulubihim. Yani kalplerindeki öfkeyi gidersin. Müminlerin kalplerindeki. Ve yetubullahu ala men yeşâ. Allah dilediğini tövbesini kabul eder. Vallahu alimun hakim. Allah alimdir, hakimdir. Tefsirinde şöyle diyor. Ve yub'idul gayza. Burada bunu cezim olarak da okuyabiliriz. Ve yub'id el gayza, gidersin o kini an kulubi ibadihil müminin. Mümin kullarının kalplerinden bima naluhu minen nasri aleyhim. Yani işte o kafirlerin onlara karşı eriştiği yardıma karşı kalplerinde oluşan kini gidersin. Ve yetubullahu ala men yeşâ'u min haulâil muanidin. Allahu Teala bu inatçılardan dilediğinin tövbesini kabul eder. İn tabu, eğer tövbe ederlerse, kema vaka'a min ba'd ehli Mekke yevmel fethi. Fetih günü bazı Mekke ahalisinin yaptığı gibi. Vallahu alimun bi sıdkı taibi minhum. Evet, onlardan işte tövbe edenin samimiyetini bilendir. Hakimun fi halkihi, yarattığında hikmet sahibidir. Ve tedbirihi ve teşri'ihi, ve tedbirinde yani işleri evirip çevirmesinde ve teşri'ihi ve hüküm koymasında, yani helal haram hükümleri koymasında o hikmet sahibidir. 16. ayet-i kerime. Em hasibtum, yoksa siz zannettiniz, en tutraku, bırakılacağınızı mı zannettiniz? Ve lemma ya'lemillahu, Allah ne yapmadan, ortaya çıkartmadan, ellezine cahedu, cihad edenleri, minkum, sizden cihad edenleri ortaya çıkartmadan, ve lem yettehizu min dunillahi ve la rasulihi ve lel müminine veliceten, ve Allah'ın dışında, yani Allah'ı bırakıp ve Resulünü bırakıp, müminleri bırakıp, kimleri veli edinen, veliceten, yani başkasını velice, bu velice sırdaş demek. Yani sırdaş edinenleri ortaya çıkartmadan, vallahu habirun bima ta'melun, ki Allah yaptıklarınızı haber alandır. Yani bunları ortaya çıkartmadan bırakılacağınızı mı sandınız? Tefsirinde şöyle diyor. Ezanentum, mi zannettiniz? Eyyuhel müminun, ey müminler, en yetrukekumullahu dun ibtilain.
Yani sınamadan, sizi denemeden Allahu Teala'nın sizi bırakacağını mı zannettiniz? Fel ibtilâ'u sünnetun min sünenihi. İptila yani sınamak, denemek, imtihan Allah'ın sünnetlerinden bir sünnettir. İse tubtelûne, evet sınanacaksınız. Hatta ya'lemallahu ilmen zahiren lil ibadil mücahidine minkum bi ihlas lillah. Ta ki sizden Allah'a karşı samimi olarak ihlas ile cihad eden kulları açık bir ilimle, bakın ilmen zahiren, açık bir bilgiyle Allah ne yapsın diye ortaya çıkarsın diye. Ellezine, onlar ki lem yettehidu min dunillah, Allah'tan başkasını ve la rasulihi ve Resulünden ve lel müminine ve müminlerden başkasını bitaneten yani sırdaş edinmezler. Minel kuffari işte o kafirlerden olan o başkasını sırdaş edinmezler. Yuvalunehum yani onları veli edinerek sırdaş edinmezler. Ve esfiya minhum yuvaddunehum yani onlara sevgi göstererek, bakın yuvaddunehum onlara sevgi göstermek. Onları esfiya edinmezler. Yani dostlar, sırdaşlar edinmezler. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yaptıklarınızı haber alandır. La yehfa aleyhi minhu şey'un. Ona bir şey gizli kalmaz. Ve seyucazikum ala a'malikum. Ve sizin amellerinize bir karşılık verecektir. Yani amellerinizi karşılıksız bırakmayacaktır. Ma kâne lil müşrikîne. Müşrikler için olacak şey değildir. En ya'muru mesacidallahi. Allah'ın mescitlerini imar etmeleri, onarmaları. Şahidine ala enfusihim bil küfri. Kendi küfürlerine kendileri şahitlik ederken. Ulaike habitat a'maluhum. Onların amelleri boşa gitmiştir. Ve finnari ve onlar ateşte hum halidun, sürekli kalıcıdırlar. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Ma yenbeği lil müşrikine en ya'muru mesacidallahi bil ibadeti ve enva'it taati. Evet, müşriklerin Allah'ın mescitlerini bil ibadeti, ibadet için ve diğer taat çeşitleri için, yani ibadet çeşitleri için imar etmeleri, onarmaları olacak şey değildir. Ve hum mukirrûne ala enfusihim bil kufri, ki onlar kendi nefisleri aleyhine küfrü ne yaparlarken, ikrar ederlerken, yani kabul ederlerken, bima yezharunehu minhu, Yuzhirunehu, değil mi? Yani bir de onu izhar ederlerken, yani o küfrü açıkça ilan ederlerken. Ulaike batalat a'maluhum, ki onların amelleri boşa gitmiştir. Li fıkdi şartı kabuliha. Kabul şartının olmaması nedeniyle. Ellezî huvel iman, ki amelin kabul şartı imandır. Ve hum, onlar yevmel kıyameti, kıyamet günü seyedhulûnen nâra, ateşe gireceklerdir. Makethîne fîhâ ebeda, İçinde ebedi kalmak üzere. İlla intabu mineşşirki kable mevtihim. Ancak ölümlerinden önce şirkten tövbe ederlerse o müstesnadır, o hariçtir. Diğer ayet-i kerime 18. ayet-i kerime İnnemâ ye'muru, ancak imar eder, onarır mesacidallahi, Allah'ın mescitlerini. Men amene billahi vel yevmil ahir, Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimseler ve ekâmes salate ve ate zekate, namazı dosdoğru kılan ve zekatı veren kimseler ve lem yehşe illallâhe, ve yalnız Allah'tan korkan kimseler mescitleri onarırlar, imar ederler. Fe'ase, umulur ki ulaike, işte onlar en yekunu olurlar minel mühtedin, hidayete erenlerden olurlar. Tefsirinde şöyle diyor. İnnemâ yestahikku imaretel mesacid, mescitleri onarma işi ancak kimin hakkıdır? Ve yekumu bi hakkiha, ve onu hakkıyla ikame etmek, yani o mescitten hakkını vermek kimin hakkıdır? Men amene billahi vahdeh, yalnızca Allah'a iman eden ve lem yüşrik bihi ahaden, ona hiçbir şey ortak koşmayan ve amene bi yevmil kıyame, kıyamet günde iman eden ve ekame salate ve ate zekate malehu, ve zekate malihi, malının zekatını veren, namazı ikame eden ve lem yehaf ahaden illallah subhaneh, ve Allah'tan başkasından korkmayan. Fehaula işte bunlar humullezine yurca, umulan kimselerdir. En yekunu muhtedine ila sıratel müstakim, yani dosdoğru yola iletilmiş olmaları umulan kimselerdir. Ve emmel müşrikune, müşrikler ise fehum eb'adu ma yekunune an zalik, bundan en uzak olan kimselerdir. Diğer ayet-i kerime ece'altum, evet, siz kıldınız mı, yaptınız mı? Sigayetel hacci, hacıları sulama işini ve imaretel mescidil haram, ve mescidi haramı imar etmeyi, onarmayı kemen amene billahi vel yevmil ahir, Allah'a ve ahiret gününe iman etmekle bir mi tuttunuz, bir mi saydınız? Ve cahede fi sebilillahi, ve Allah yolunda cihad etmekle bir mi tuttunuz? La yestevune indallah. Bunlar Allah katında eşit olmazlar. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Tefsirinde şöyle diyor.
Altum eyyuhel müşrikun el kaimine ala sikayetil hacci ve ala imaretil mescidil haram misle men amene billah. Ey müşrikler, hacılara su verme işini ve Mescid-i Haram'ı imar etme, yani tamir etme, onarma işini Allah'a iman etmek gibi mi gördünüz? Ve lem yüşrik bihi ahaden, ve ona hiç kimseyi ortak koşmamayla bir mi tuttunuz? Ve amene bi yevmil kıyame, ve kıyamet gününe iman eden ve cahide bi nefsihi ve malihi litekune kelimatullahi hiyel ulya, ve Allahu Teala'nın sözü en yüce olsun diye işte malıyla canıyla cihad eden kimsenin ameliyle bir mi tuttunuz? Ve kelimetullezine keferu sufla, ve kafirlerin sözünün de alçalması için cihad edenlerle bir mi tuttunuz? Ecealtumuhum sevaen fil fadli indallah, yani Allah katında bunların faziletini bir mi gördünüz? La yestevune ebeden indallah, Allah katında asla bunlar eşit olmazlar. Vallahu la yuveffiku ve yuveffiku zalimine bişirk. Allah şirkle, yani şirk koşarak zulmeden kimseleri muvaffak kılmaz. Velev kânû ya'melûne a'mâle hayrin, velev ki hayır işleri yapsalar bile, kesikayetil haci, hacılara su vermek gibi. Diğer ayet-i kerime, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ بِاَمْوَالِهِمْ وَاَنْفُسِهِمْ. Evet, Allah yolunda hicret edenler ve mallarıyla canlarıyla cihad edenler var ya, اَعْظَمُ dereceten indallah. Allah katında derece bakımından en büyüktürler. Ve ulaike humul faizun. İşte kurtuluşa erenler de onlardır. Ve tefsirinde şöyle diyor. اَلَّذ۪ينَ جَمَعُوا بَيْنَ الْاِيمَانِ بِاللّٰهِ وَالْهِجْرَةِ مِنْ بِلَادِ الْكُفْرِ اِلَى بِلَادِ الْاِسْلَامِ. Evet, onlar yani Allah'a imanla küfür yurdundan İslam yurduna hicret etmeyi birleştiren kimseler. Yine vel cihadi fi sebilillahi bil envali vel enfusi, yani mallarla ve canlarla Allah yolunda cihad etmeyi birleştiren kimseler. A'zamu rutbeten indallahi min gayrihim, yani başkasından rütbe olarak en büyük, en üstte olan kimselerdir. Ve ulaikel muttasifune bitilkel sıfati humuz zafirune bil cennet. Ve işte onlar, yani bu sıfatlarla sıfatlananlar cennete erişecek olanlardır. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faidelerinden, yani ibretlerinden, derslerinden bazıları diyor. Fil ayati, bu ayetlerde delaletun ala muhabbetillahi li ibadihil müminin ve itinaihi bi ahvalihim.
Yani Allahu Teala'nın mümin kullara muhabbetine işaretleri vardır, delalet vardır ve yine onların haliyle, yani onların durumuyla ilgilenmesine delalet vardır. Hatta innehu, hatta o ki ceale min cümletil mekasidi şer'iyye, yani bütün şer'i maksatları, yani şeriatın koyduğu hükümleri ne kılmıştır? Şifaen ma fi sudurihim ve zehâbe gaydihim. Yani onların kalplerine şifa vermek için ve öfkelerini gidermek için kılmıştır. Yani namazı, cihadı, zekatı, bunların hepsini kalplerindeki hastalıkları gidermek ve öfkelerini gidermek için kılmıştır. Şer'allahul cihade, Allahu Teala cihadı emretmiştir. Liyahsule bihi hadel maksudul a'zam. Yani onunla o büyük maksat yerine gelsin diye. Ve huve, nedir o? En yetemeyyeze sadikunellezine la yetehayyezune illa li dinillahi minel kâzibinellezine yez'umunel iman. Ortaya çıksın, ayrılsın diye. Es-sadikin, yani samimi kimseler, sadık kimseler. Ellezine la yetehayyezune, edinmeyen, illa li dinillah. Ancak Allah'ın dinini edinen kimseler kimlerden ayrılsın diye. Minel kâzibin, yalancılardan. Ellezine yez'umunel iman, yani iman iddiasında bulunan yalancılardan ayrılsın, seçilsin diye. Ummarul mesacid el hakikiyyune, evet, mescitleri hakiki bir şekilde imar edenler, hum men vusifu bil imani sadık, sadık imanla, yani samimi imanla vasıflanan kimselerdir. Ve bil kıyami bil a'mali saliha, ve salih amelleri yerine getirme ile vasıflanan kimselerdir. Elleti, onun başında da, o salih amellerin başında da es-salatu ve zekat. Ümmüha, bakın başında, yani esasında ne var? Namaz ve zekat var. Ve bi haşyetillahi lleti hiye aslu kulli hayr, ve her hayrın aslı olan Allah'tan korku var. El cihadu vel imanu billah, cihat ve Allah'a iman eftalu min sikayetil hac ve imaretil mescidil haram bi derecatin kethira. Yani Allah'a iman ve Allah yolunda cihat, hacılara su verme ve Mescid-i Haram'ı imar etme işinden bir derecatin kethira, çok büyük derecelerle daha üstündür. لِأَنَّ الْاِيمَانَ, çünkü iman aslu din, dinin aslıdır. Ve emmel cihad fi sebilillah, Allah yolunda cihat da fehuve zirvetu senamid din, yani bu dinin zirvesinin zirvesidir diyor. Ve burada kalıyoruz. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.